Teşvikler artarak devam edeceğine inanıyorum.
Arıcılık ve Arı Ürünleri Geliştirme Projesi ile Siirtli üreticilere polen tuzaklı boş arı kovanı desteği sağlandı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce Tarım Müzesi'nde düzenlenen törende konuşan Vali ve Belediye Başkan Vekili Kemal Kızılkaya, proje kapsamında 35 üreticinin yararlandığını belirtti.
Bugün Tarım ve Orman Bakanlığımızın destekleriyle bal üretimi yanında arı ürünlerinin de ilimizde geliştirilmesi amacıyla Siirt ile Arıcılık ve Arı Ürünleri Projesi, polen tuzaklı boş arı kovan projesi kapsamında 35 arıcımıza 1050 adet polen tuzaklı kovan dağıtılacaktır.
Arıcıların çok sayıda projeyle desteklendiğini belirten Vali Kızılkaya, hedefin Siirt'in bal üretiminde ülkede ilk 5'e girmesini sağlamak olduğunu sözlerine ekledi. Arı ürünlerinin üretimini de teşvik edecek polen tuzaklı boş arı kovanı desteği %75 hibeyle sunuldu.
Aynı kovanda propolis de toplayabiliyorsun.
Siirt Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Faik Efe, üreticilere verilen destek sayesinde kentte her geçen gün bal üretiminin arttığını belirtti.
Bal üretimini daha çok katkı katarak böyle şeyleri üretmeye devam ediyoruz.
1400 ailenin geçimini arıcılıktan sağladığı Siirt'te geçen yıl 649 aile desteklemelerden faydalandı.